Arkadaşlar sizleri çadırımızın yanına doğru alalım.
Arkayı boşaltıyoruz.
Herkesi kameraların arkasına.
Biz deprem bölgesinin buradaki on dört milyon kardeşimizin hizmetkarıyız. Onların derdiyle dertlenen, onların sorunlarının çözümü adına irade ortaya koyan, bu sorunların çözümü adına işte hep birlikte gece gündüz çalışan kadrolarız. Bu hizmet şuuruyla tüm tecrübemizi deprem bölgesine aktarıyor ve seferberlik anlayışıyla çalışmaya gayret gösteriyoruz. Bu anlamda elimizi bir an olsun bile deprem bölgesinden çekmiyor, kardeşlerimizin yanı başından ayrılmıyoruz. Dün Adıyaman'ımızı göreve geldiğimiz günden itibaren üçüncü kez ziyaretimizi gerçekleştirdik. Adıyamanlı kardeşlerimizle buluştuk. Onların dertlerini dinledik. Sorunlarına ilişkin çözümlerimizi ortaya koyduk. Bugün de yine aynı şekilde üçüncü kez deprem bölgesinde Kahramanmaraş'ımızı ziyaret ediyoruz. Dün tüm sivil toplum örgütlerimizle, belediye başkanlarımızla, milletvekillerimizle, valimizle şehrin tüm sorunlarını bir masa etrafında toplandık. Ve o masa etrafında istişare etmek suretiyle yapılması gereken işleri arkadaşlarımıza talimat vermek suretiyle yine bir önceki gelişimizden itibaren yapılacak iş ve işlemlerin kararlarını aldık. Tabii Kahramanmaraş bizim için sıradan bir şehir değil. Bu şehir bizim tarihimiz, kültürümüz, medeniyetimizdir. Geçmişimiz, geleceğimizdir. Ve Kahramanmaraş'ta attığımız her adımı bu büyük mirasa duyduğumuz saygıyla atıyoruz, minnetle atıyoruz. Bugün Kahramanmaraş ve diğer illerimize baktığımızda sahada değerli arkadaşlar üç yüz otuz iki bin yeni yuvamızın, iş yerimizin hamdolsun yapımına başlattık. Ve son üç ayda yine on bir ilimizde altmış bin yeni konutun yapımını başlatmış olduk. Ve bu çerçevede bitirdiğimiz altı Şubat'ta o birbirimize sımsıkı sarıldığımız deprem evlerimizin teslimlerini de bir taraftan yürütüyoruz. Bu kapsamda yüz bir bin iki yüz elli dört konutumuzu hem Kahramanmaraş'ımızda hem de diğer illerimizde teslimlerini gerçekleştirdik. Vatandaşlarımıza verdiğimiz sözler çerçevesinde inşallah yıl sonu bu rakamı en az iki yüz bin konuta ulaştırma hedefimiz var. Ve iki bin yirmi beş yılı sonu geldiğinde deprem bölgesinde dört yüz elli iki bin yeni konutumuzu, iş yerimizi vatandaşlarımıza sosyal donatılarıyla, okullarıyla, camisiyle, yeşil alanlarıyla artık kaldırımdaki taşı dahi, buradaki detayı dahi düşündüğümüz anlayışla çözüp inşallah iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar vatandaşlarımıza teslim etmeyi planlıyoruz. Değerli arkadaşlar, Kahramanmaraş'ımızda da bu kapsamda şu ana kadar yirmi bin yedi yüz altmış dört konutumuzun, iş yerlerimizin vatandaşımıza teslimlerini gerçekleştirdik ve bugün halen hem merkezde, Elbistan'da, on iki Şubat'ta, Dulkadiroğlu'nda, Afşin'de, yine Çağlayan Cedid, Pazarcık ve Türkoğlu'nda toplamda yirmi beş bin yedi yüz yetmiş iki konutumuzun inşası da gece gündüz devam etmektedir. Bu inşaatlarda şu an itibariyle yüz elli üç bin emekçi işçi kardeşimiz harıl harıl gece gündüz çalışmaktadır. Türkiye'nin, hatta dünyanın en büyük şantiyeleri diyeceğimiz bu şantiyelerde bölgenin ihtiyaçları, bölgenin demografik yapısı, yine Kahramanmaraşların arzusu, isteği doğrultusunda projeler yapılmakta ve bu projeler hızlı bir şekilde buradaki istihdamı, üretimi, Kahramanmaraş'ın deprem bölgesinin yeniden ayağa kalkması anlayışıyla yürütülmektedir. İnşallah bu hızla gittiğimizde yıl sonuna kadar on bir bin beş yüz bir yeni konutumuzu daha Kahramanmaraşlı hemşerilerimize teslim etmek için çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Buradan her geldiğimizde Maraş'ın problemlerine ilişkin, sorunlarına ilişkin vaatlerimizi, müjdelerimizi veriyoruz. Alınacak kararları yine milletimizle paylaşıyoruz. Müsaadenizle yine vatandaşlarımızın merakla beklediği bazı kararlarımızı da, çalışmalarımızı da özellikle paylaşmak istiyorum. Önceki ziyaretimizde on iki Şubat ilçemizin Altınova ve Hayrunova, Hayrullah mahallelerine sözlerimizi vermiştik. Burada her iki mahallemizde de çalışmalarımıza başlayacağımızı ifade etmiştik. Bu süreçleri başlattık. İki tarafta da hem on iki Şubat'ımızda hem de, e, bu manada Altınova ve Hayrullah mahallelerimizde çalışmalarımız başladı. Altınova'da yeni bir uydu kent kurmayı planlıyoruz. Bu kapsamda Büyükşehir Belediye'mizle, Valimizle, milletvekillerimizle gerçekten hassas bir şekilde bu planlama sürecini yürütüyor ve şu ana kadar da burada bin beş yüz konutun inşasını başlatmış durumdayız. İnşallah kalan altı bin dört yüz doksan üç konutumuzu da yirmi Kasım'a kadar ihalelerini tamamlayıp buradaki yapım sürecini de başlatmış olacağız. Yine Hayrullah Mahallesi'ndeki Toptancılar sitemiz, burayı da yapacağımızı ifade etmiştik. yüz on yedi bağımsız bölümden oluşan Toptancılar sitemiz ki buradaki üretim adına, buradaki ticaret adına, buradaki ihracat adına çok önemli olduğunu düşündüğümüz Toptancılar sitesinin de ihalesini gerçekleştirmiş olduk. Yine Dulkadiroğlu ilçemizde bir taraftan tabii ki konutlarımızı yaparken diğer taraftan da tarihimizi, kültürümüzü, medeniyetimizi ön plana çıkaracak işleri yapacağımızın sözünü vermiştik. Bu kapsamda kapalı çarşımız ki bu manada Kahramanmaraş'ımızın, bölgemizin en önemli değeri, bize olan bir emanet. Bu emanete gözümüz gibi sahip çıkacağımızın sözünü vermiştik ve burada da kapalı çarşımızın ihalesini inşallah yüz kırk dükkan oradaki restorasyonlarıyla birlikte önümüzdeki hafta gerçekleştiriyoruz. Bir sonraki ziyaretimizde inşallah kapalı çarşının yapım törenini yine Kahramanmaraş'ta hemşehrilerimizle birlikte başlatmış olacağız. İsa Divanlı mahallemiz. Burada da bin üç konut ve yüz elli dokuz iş yerimiz vardı. Buranın da ihalesini dört Kasım'da yapıp inşaatına başlayacağız. Kapalı çarşımızın hemen arkasında yer alan Demirciler sitemiz. Orada da esnafımız gerçekten hep depremin ilk anından itibaren o vakur duruşunu, o mertliğini göstermiş. Kahramanmaraş'ta hemşehrilerimizle bir önceki ziyaretimizde bir araya gelmiştik. Onlara söz vermiştik. Demirciler Çarşısı'nın da yine projelerini hızlı, süratli bir şekilde yapacağımızı, buradaki tarihi, buradaki kültürü yeniden ayağa kaldıracağımızı ifade etmiştik. yirmi altı Kasım'da da Demirciler sitemizin inşallah ihalesini gerçekleştirip Demirciler Çarşımızı restore edeceğiz. Bir önceki ziyaretimizde bir sözümüzde Doğu Kent mahallemizdeydi. Orada da Emlak Konut Genel Müdürlüğümüz eliyle dört etap halinde projelerimizi gerçekleştiriyoruz. Ve ilk üç etapta dört bin iki yüz kırk konutumuzu, iş yerimizi üretiyoruz. Birinci etabın ihalesini tamamladık. Yaklaşık dört yüz altmış dört bağımsız bölümden yine otuz altı ticari üniteden oluşan projenin iş yerlerinin bugün itibariyle temellerini atıyoruz.
Yine Kahramanmaraşlı hemşerilerimizin merakla beklediği mikro bölgeleme problemi, sorunu vardı. Etüt raporumuzu bilim insanlarımızın fikirleri, görüşleri, önerileri doğrultusunda tamamladık. Ve Kahramanmaraş'taki tüm fayları değerli arkadaşlar incelendi. Bu faylar üzerinde bazılarının deprem üretme potansiyeli olduğunu, bazılarının ise deprem üretme potansiyeli olmadığını hocalarımız, bilim insanlarımız bize ifade ettiler. Sonuç olarak burada bakanlığımız, belediyelerimizle birlikte yerleşime uygunluk raporu durumları göz önüne alınarak buralara göre, bu alanlara göre imar planlarını düzenleyecek ve vatandaşımız da bu imar planları çerçevesinde gerekli güçlendirmelerini yaparak yapılaşmaya gidebilecekler. Bu kararlara ait tüm detayları da hem İl Müdürlüğümüzden hem de Büyükşehir Belediye Başkanlığımızdan vatandaşlarımız alabilir. Değerli arkadaşlar, Kahramanmaraş Türkiye'nin yükselen değeridir. Akdeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinin tam kesişim noktasıdır. Ve alternatif ulaşım yapısıyla, gelişen sanayi sektörüyle, termal kaynaklarıyla bu anlamda gerçekten eşsiz değerlere sahip bir şehrimizdir. Bu eşsiz değerleri de en yüksek seviyeye çıkarmanın yolu Kahramanmaraş'ın yeniden ihyasıdır, inşasıdır. Yeniden o eski günlerine kavuşmasıdır. Bu anlamda emin olun biz altı Şubat'tan daha güçlü bir Kahramanmaraş'ı altyapısıyla, sosyal donatılarıyla buradaki esnafımızın, buradaki ticaretin ihtiyaçlarını giderecek anlayışla Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çalışıyoruz, üretiyoruz.